Güzel bir cuma olsun inşallah. Evet, benim minnoşumu şimdi anaokulundan aldık. Onunla güzel planlarımız var. Hava çok güzel. Bir şöyle köyümüzü bir turlayalım. <laughs> Paşamla birlikte bu güzel mis havanın tadını çıkartalım. Şu an araba yirmi buçuk derece sıcaklıkta. Evet, Avusturya'da bugün bir bahar havası var arkadaşlar. Bu arada bugün günlerden ne? Seni çok bekledim. Evet, bugün heyecanla bekliyoruz. İnşallah inşallah böyle güzel devam eder. Ee, tabii ki her işin arkasında baktığımız zaman koskoca ekipler var. Ee, zamanında gerçekten e, Kanal yedi Avrupa'ya yeni başladığım dönemlerde e, çok setleri ziyaret ettim. Yani e, Türk malı setine gittik. E, böyle hafif komedi. Tayfun Güneyer yönetmeni, buradan saygılar, sevgiler, zamanında Şafak Sezer oynuyordu. Birçok değerli oyuncularla o gün orada görüştük ve inanır mısınız? Bize haber geldiğinde üç buçuk falandı. Oraya gitmemiz dört buçuğu buldu. Hani sabah dört buçuk beşlerde düşünebiliyor musunuz? Çekim yapıyorlar. Yani Allah yardımcıları olsun gerçekten. Yani o set ortamları, bize ulaştırdıkları filmler çok zor ortamlarda çekiliyor. Bir dizi setine daha gitmiştim. O gün hiç unutmuyorum. Dışarısı nasıl soğuk. O denizin soğuğu, İstanbul'dayız. Denizin soğuğu böyle yüzümüze yüzümüze vuruyor. Ve oyuncu kız e, incecik bir elbiseyle e, karşıda oyuncu arkadaşına aşkını ilan ediyor. <laughs> Yani çok zor. Gerçekten Allah yardımcıları olsun. Hani böyle evlerimizde oturup yorumlar yapıyoruz ya. Aa işte şu şöyle boş, şu şöyle olurdu, bu böyle olurdu. Ama inanın o ortamları gördükten, izledikten sonra kesinlikle böyle bir yorum hiçbiriniz yapmazsınız. Yani emeğe saygı, zaten lokma bile çiğnemeden yutulmuyor arkadaşlar. Hayat, hayatta her şey emek istiyor. Ne olursa olsun yani her iş, tüm çalışan arkadaşlarımıza, herkese buradan saygılar. Allah kolaylık versin. Kimsenin işi gücü eksik olmasın inşallah. Çünkü iş bizim aynamız. İş çok çok önemli hayatımızda. Bizi zinde tutan, devamlı zihnimizin çalıştığı, kötü şeylerden arındığımız, yani iş hayatı gerçekten çok çok önemli. Tabii anne olan, aile e, de biraz zor. Yine de annelerimiz maşallah, buradan alkış. Hepsi her şeyin üstesinden geliyorlar. Hepsine saygılar e, buradan tüm dünyaya. Evet arkadaşlar, ama bugün günlerden ne? Seni çok bekledim. Heyecanla bekliyoruz. Bakalım neler olacak, neler bitecek. Hakikaten akşamı dört gözle bekliyorum.
Şimdi oğluşum arkada e, sevdiği e, filmleri izliyor. Ve onunla dediğim gibi şöyle bir tırlayalım bu sıcak havada. Su içmeyi unutmuyoruz. Hayatımızdan ihmal etmiyoruz. Gülümsemeyi unutmuyoruz. Çünkü gülümsemek hayata en güzel direniştir ve tüm dünyanın çocukları gülümsesin inşallah. Bugün e, sabah birkaç işimi hallettim. E, zamanında küçük bir bebeğe yardım etmiştik. Burada biraz problemleri vardı annesinin babasının. E, sıkıntıları vardı. E, biz de yardım etmiştik el birliğiyle. E, bugün onu gördüm. Pıtır pıtır yürüyor babasının yanında. Canım benim, rahatsız etmek istemedim ama kesinlikle. E, büyümüş, iki, iki buçuk yaşında olmuş. Efendim aşkım.
Gideceğiz bebek havalarla.
Evet gideceğiz, alışverişe de gideceğiz anneciğim. Senin yazlık ayakkabılarını alalım çünkü havalar çok güzel annem. O yüzden. Ee, gördüm babasıyla pıtır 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 yiyordu yavrum benim. Allah güzel ömür versin. Tüm çocukların yolunu, bahtını açsın. Onlar bizim gelecekte öğretmenimiz, onlar bizim polisimiz, onlar bizim... Helal anneciğim, helal aşkım. Onlar bizim doktorumuz. Onlara, bütün çocuklara kendi çocuklarımız gibi lütfen lütfen güzel davranalım. Onlar çünkü çok önemliler. Dediğim gibi geleceğimiz. O yavruyu öyle görünce yavrum benim, canım, şöyle bir duygulandım. Sizle de paylaşmak